Selam gençler. Kusura bakmayın biraz geciktim. Ay, inanamıyorum. Kawasaki Ninja H2R. Bora, gerçekten de ninjan mı var? Yani demiştim. Ne oldu aslanım? Ama bir dakika. Bu Ninja H2R. Bu gerçek değildir. Sahtedir canım bu, inanmayın. Yani çocuklar, kodlama yaparken en önemli şey ne yazdığınızı bilmektir. Şayet ne yazdığınızı bilmiyorsanız günün birinde FBI gelir, o yazdıklarınızı sizin gözünüze sokar çocuklar. Anladım hocam. Hocam mesela hackerlığı öğrenebiliyor muyuz hocam burada? Şekerim, sana FBI diyorum, sen hackerlık diyorsun. Adın ne senin bakayım? Selim hocam. Yavrum, hackerlık mackerlık boş işler bunlar. Siz bilgisayar mühendisi olacaksınız, tamam mı? Adam olun lan. Ya oğlum ben bu kıza yürüyecektim lan. Hemen geldi oturdu şerefsiz. Emir midir, emin midir nedir? Allah'ım ya Rabbim. Yemin ediyorum kızın yanına oturdu ya. Kız da çok güzelmiş. Bu arada benim üniversitedeki ilk günüm, evet. Videoya da hoş geldiniz. Bu biraz garip bir video biliyorum. Girişten falan bir şey anlamadınız ama muhtemelen yeni bir seri. Arkadaki yakışıklı sarışın ne konuşuyorsun bakayım lan? Bana mı dediniz hocam? Evet sen. Hiç hocam, havadan sudan izleyiciyle konuşuyordum. Hani bizim seri olursa seri yeni başlıyor ya. Ha anladım. Demek giriş yapıyordun ha? Evet hocam, kendimi falan tanıtıyordum işte. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yine değişik bir seriyle karşınızdayım. Benim ağzım seri demeye alıştığı için seri diyorum. Lakin yine bu yalnız siz isterseniz seri olacak. O yüzden bunu başta belirteyim. Yorumlarınız ve like'larınız benim için çok önemli. Şayet isterseniz devamı gelecek. Biliyorsunuz Perşembe günü ufak bir boşluğumuz var. Perşembelere sıkıştırmayı düşünüyorum. Sanırım sizin için de uygun olur. Böyle motorcu tarzı serileri seviyorsunuz. Bu çocuğun adı Bora. Bora motorculukla ilgileniyor. Kendisi bir motogaleride çalışıyor. Evet motogaleri. Yani kendisi bayağı motorcu falan. Üniversite öğrencisi. Gördüğünüz gibi bilgisayar mühendisliği okuyor. Kendisi garip bir hayat sürüyor. Annesi babası vefat etmiş. Amerika'ya gelmiş. Burada tutunmaya çalışıyor. Bakalım Bora'nın hayatında neler olacak. Hadi başlayalım. Lan okulun ilk günü resmen kıza yapıştı be. Oğlum yalnız kız da kızmış lan. Oğlum giyiminden falan belli. Bu zengin bir şey baksanıza. Ya kız da kesin buna bakacak değil mi? Aman Bora boş ver. Sen hayatını kazanmaya geldin oğlum Amerika'ya. İttikle kopuklukla işin olmaz. Şimdi daha okuldan çıktıktan sonra işe gideceksin. Sen hayatına odaklan. Bu arada bilgisayar kasası ne kadar gerçekçi değil mi? Oğlum insan bari bir iki detay yapar lan. Şunlara bakın. Evet çocuklar, ilk dersimizin sonuna geldik. Üniversitemizin ilk dersi, ilk ders yılı. Umarım sevinmişsinizdir. Bölümümüzü daha yeni açtık. Bilgisayar mühendisi bizim okulda yeni. Bakın yaramazlık falan yapmayın. Adam olun, akıllı olun lan. Atuğçe, kantine gitmek ister misin? Ay bilmem. Aa dostum selam. Benim adım Selim. Ben de seninle aynı sınıftayım. Hadi ya, söylemesen fark etmeyecektim. Çocuğun derdine bakın lan. Ya dostum ben biraz çekingenim de nasıl konuşacağımı bilmem.
Ya kafeteryaya gidelim mi? Bir şeyler yeriz ha. Vallahi ben de biraz acıktım da. Oğlum cebimde 5 lira var lan. Ya ben aslında pek öyle aç gibi değilim ya. Hadi ama dostum, okulun ilk günü bizim kaynaşmamız lazım. Sonuçta aynı sınıfta eğitim göreceğiz değil mi? Aslına bakarsanız çocuk da haklı. İyi tamam hadi gidelim. Ay sanırım o da kantine gidiyor. Olur ya gidelim hadi kantine Emir. Ah hayatım, böyle karar vermene sevindim. Aa dostum, gerçekten bir şey almak istemediğine emin misin? Bak istiyorsan sana da bir hamburger söyleyeyim ha. Bilmem aslında pek aç değilim ya. Fiyatı ne kadarmış? Çok değil dostum. 25.99. Oha lan. Yok ya ben tokum. Ay pardon kusura bakmayın. Önemli değil. Bu o kız değil mi lan? Ay sanırım aynı sınıfta okuyoruz. Ben Tuğçe, ben de Bora. Aa, dostum ben de Emir. Tanıştığımıza memnun oldum. Sen hariç ben herkesle memnun oldum da. Memnun oldum dostum. Ne yiyorsun? Hayatım, cappuccino falan içer misin? Dedim ya, zengin. Bilmem ki. Bora sen ne içeceksin? Valla bilmiyorum ki ya. Tuğçe'cim zorlama istiyorsan. Giyiminden kuşamından anladığım kadarıyla arkadaş biraz yoksul da. Kim? Ben mi? <laughs> Yok canım. Ay Emir, öyle olsa bile dalga geçmen gerekmez. Ben dalga manasında söylemedim hayatım. Dostum, istersen sana bir şeyler ısmarlayayım ha? Yok yok sağ ol. Ya Bora, hamburger istemediğine emin misin? Yok Selim yok istemiyorum. Hadi gidelim şuradan yoksa ben bunun ağzını yüzünü kıracağım. Ne oldu ki ya? Yok bir şey hadi oturalım hadi. Aa dostum o çocuk senden ne istiyordu? Vallahi çok emin değilim. Sanırım dayak istiyor. Aa dostum yalnız ona dalaşmanı tavsiye etmem. Çünkü ben onu okula gelirken gördüm. Dostum adam son model arabaya biniyor. Aman diyeyim ha. Yani? Dostum Amerika gibi kapitalizmin başkenti bir yerde sakın zenginlere laf atma anladın mı? Bitersin. Allah Allah. Ya oğlum acaba kızla sevgili falan mı lan? Bilmeden bir yanlış mı yaptım ya? Yalnız kız da pek sevgilisi gibi durmuyor ama. Bora duyuyor musun beni? Duydum duydum en son kapitalizm falan diyordun. Aynen. Sakın unutma. Zenginlere fazla dalaşma ki hayatını karartmasınlar. Oh duydum. Tuğçe sen yememişsin. Ay pek iştahım yok ya. Ay çok yakışıklı çocukmuş ama bir garip ya. Anlayamadım. Ay ben de anlayamadım. Neyi anlayamadın? Aa, vaktin nasıl geçtiğini. Emir benim acilen eve gitmem lazım. Annem bekliyordu beni. Tuğçe evlerimiz zaten yan yana. Gel bırakayım. Harika olur. Oh tamamdır. Ben doydum dostum. Kalkalım mı? Vay anasını. Oğlum çocuk ne açmış lan? Orta boy hamburgeri direkt gömdü. Yalnız ben de acıktım. Çok kötü hem de. Bora senle konuşuyorum senle. Ha olur olur hadi kalkalım. Ha gel Tuğçe'cim. Seni hemen bırak. Aa. O ne be? Aa görüyor musun? Tuğçe. Üniversiteye scooter'la gelmişler bakar mısın? Ay inanamıyorum. Ay acaba kim bununla geldi? Gerçekten komik değil mi? Baksana aa.
Plakasını gördün mü? Ay Bora mı? Ay şu kantinde tanıştığımız çocuk. Senin çarptığın. Yok ya, o değildir. Üniversitede kaç tane Bora vardır Allah bilir. İddiaya var mısın? Bence kesinlikle o. Sanmıyorum Emir. E o zaman iddiaya girelim. Hadi Tuğçe. Ben kazanırsam akşam yemeğine gideriz. Sen kazanırsan istediğin herhangi bir şeyi yapabilirim. Pekala o zaman. Ben kazanırsam da operaya gideceğiz, tamam mı? Opera mı? Tiksinirim be. Tamam tamam olur. Aa dostum, benim arabam da burada işte. Seninki hangisi? Hay Allah. Oğlum kız da orada lan. Ya bir şey diyeceğim. Acaba sen mi bıraksan beni? Aa dostum yapamam, kusura bakma. Benim acilen ta cehennemin dibine gitmem lazım. Ya bırakıversen olmaz mı? Gerçekten yapamam Bora. Biliyorsun dedim ya, büyük annem hastalanmış. Hemen gitmem lazım. Hadi ya. Neyse, seninle tanışmak güzeldi. Hadi yarın görüşürüz Bora. Oğlum hay aksi lan. Vallahi kız da burada. Yapacak bir şey yok Bora. Kendini toplayıp binip gideceksin. Merhaba merhaba. Az sana ne dedim? Gördün mü? Dostum, scooter senin mi? Yok ananın. Evet evet benim. Ay inanamıyorum. Oysa ki yakışıklı, karizmatik bir şeydi ya. A dostum, ben sana kantinde söylemiştim yemek ısmarlayayım diye ya. Belli ki fakirsin. Emir uzatma, iddiayı kazandın. Hadi gidelim. A dur hayatım. Fakire belki para vereceğim ha. Ya birader sen yanlış anladın. Ben normalde Kawasaki Ninja'ya biniyorum biliyor musun? <laughs> Kawasaki Ninja mı? Sen mi? Dostum yapma gözünü seveyim. Buna kargalar bile güler. Vallahi kargalar gülebiliyor mu bilmiyorum ama sen onların yerine o işi zaten yapıyorsun. Sen bana ne diyorsun lan? Emir? Emir uzatma tamam. Ayrılın lütfen ya. Yapma, ne yapıyorsun? Tuğçe, bu adam bana karga dedi. Ulan yalancı. Senin ninja'yı almaya paran mı yeter ha? Lan yarın okula ninja ile gelirsem ne yapacaksın? Sen yarın okula ninja ile gel. Elini öpmeyen adam değildir. Sözünde misin lan? Emir yeter bu kadar rezalet. Ha sen dur Tuğçe. Peki ben kazanırsam? Yarın ninja ile gelmezsen ne yapacaksın? Bütün okulun önünde eşek gibi anıracağım lan. Kabul mü? Hay hay anlaştık. Güzel. Sana yarın gününü göstermeyen adam değil lan. Şerefsize bak. İki zengin olmuş ya, götü kalkmış. Emir ne yapıyorsun sen ya? Ama Tuğçe o başlattı. Çocuğu paranla ezmeye çalıştın Emir. Ayıp değil mi? Ne ayıbı kızım? Kendisi ezilmeyi göze aldı. Yok ninjası varmış da yalan söyleyip duruyor. Ay belki de gerçekten vardır. Nereden biliyorsun? Kızım Kawasaki Ninja alabilecek adam niye scooterla gelsin okula ha? Ay belki doğru söylüyordur. Tamirde falandır. Saçmalıyorsun Tuğçe. Hem sen geç kalmıyor musun? Hadi gidelim. Ay gerçekten bugün çocuklaştın Emir. Tanıyamıyorum seni ya. O başlattı Tuğçe. Kusura bakma. Ulan yavşan derdine bak. Beni resmen kızın önünde rezil etmeye çalıştı. Oğlum bittin lan sen. Yalnız benim Kawasaki'yi araklamam şart oldu. Ve dükkana geldim.
Ulan mecburen ustayı bir şekilde allem edeceğiz, gallem edeceğiz, araklayacağız. Cafer abi yukarıda mısın? Cafer abi. İyi yukarıdayım Bora, gel gel. Vallahi adamın zaten tek gözü görmüyor ama acaba araklasam Kawasaki'nin yokluğunu fark eder mi? Ya Cafer abi nasılsın? Selam. Vay Bora hoş geldin. Yalnız biraz geç kaldın lan. Sorma abi, trafik biliyorsun. Ha iyi. Bak sana ne diyeceğim Bora. Ben yarın yokum. Yarın yok musun? Yani nasıl yoksun abi? Ya benim çocuğu biliyorsun Bora. Gitmiş yine okulda milletin ağzını yüzünü kırmış nömizsiz. Okul müdürü beni çağırdı. Ha, eyvallah. Senin yarın dersin var mı? Vardı abi. Sabah bir saat. İyi güzel. Bora oğlum bak. 6 aydır yanımda çalışıyorsun. O bir Amerika'ya okumaya geldim dedin. Ben seni sever sayarım, sana güvenirim. Benim dükkana gözün gibi bakarsın değil mi lan nömetsiz? Ayıpsın Cafer abi. Ulan fırsat bu fırsat var ya. Üf vereyim Bora. Sana güveniyorum. Gözümü kora çıkartma. Bu arada bugün sen yokken 2 tane motor sattım biliyor musun? Hadi ya abi. Eyvallah. 2 tane motorcu çift geldi. Onlara 2 tane Honda CBR 1000 RR sattım. Vay işler iyi desene. Yeni motorlar da gelmiş zaten. Oğlum burası çok güzel lan baksanıza. İnsan resmen motor cennetinde kayboluyor. Tabii en güzelleri şunlar. Malum. İkisi de Kawasaki. Çok güzel değil mi? Şu Ninja H2R, şu sadece Ninja H2. Bu normal trafiğe çıkabilen versiyon, şu trafiğe yasak versiyon, bu şundan daha hızlı tabii ki. Hey yine daldı bizim beyefendi. Bora, bir gün sizden birini alacağım lan. Efendim abi. Yedek parçalar gelecekti. Hadi kamyonetten indiriver oğlum. Eyvallah abi eyvallah. Ulan bir gün birinizi alacağım. Bir gün alacağım var ya. Motor tutkusu bana annemle babamdan geçti biliyor musunuz? Kendileri trafik kazasında öldüler motordan dolayı. Oradan bana geçti. Bir gün birinizi alacağım ve profesyonelce kullanacağım. Ama nasıl alacağım bilmiyorum, cebimde 5 lira var. Çaktırmayın. Oh anasını satayım, kutulara bak. Yine gelmiş. Vay selamun aleyküm. Ne yaptın birader? Aleyküm selam. Kutuları getirdim. Oğlum sen bu kutuları getirmekten, ben de taşımaktan yoruldum artık. Getirmesen mi lan? Patronun istiyor. Yapacak bir şey yok. Hadi beline kuvvet Bora. Sağ ol Mehmet, çok moral veriyorsun, sağ ol. Oğlum şu kutuları Allah <laughs> taşımaktan yoruldum diyecektim. Vallahi Mehmet bilerek yapmadım lan. <laughs> Ne oldu oğlum araca? Nazar vardı çıktı Allah'ım. Mehmet kusura bakma. Oğlum abdest falan almadıysan şundan sonra. <laughs> Lan. Aga. Mehmet vallahi kusura bakma lan. Önemli değil. Sigortası vardı. Oğlum cenabet misin nesin? Hadi kutuları taşı hadi. <laughs> Oğlum tövbe estağfurullah. Neyse ben şu kutuları taşıyayım da. Oy bu da sonuncusuydu. Oy. Ne ağır lan.
Ay. Cafer abi neredesin abi? Abi bitirdim kutuları. Ulan Kawasaki'ler. Oğlum ikinizden birine bir gün elbet alacağım var ya. Elbet. Şurada da CBR binalar yatıyor. Bu da canavar da. Benim gözüm Kawasaki'de arkadaşlar. Efsane değil mi? Cafer abi. Ha burada mısın? Bir an göremedim lan. Cafer abi. Kutuları yükledim. Akşam oldu abi, ben çıkıyorum. İyi böyle. Bora sana güveniyorum. Al bakayım anahtarları. Oğlum unutma. Bak dükkanı sana emanet ediyorum. Sarışınsın, mavi gözlüsün, yakışıklısın. Güven veriyorsun. Aman diyeyim bir piçlik yapma. Ayıp ettin abi. Öyle şaka yapıyorum nömessiz. Sana kendimden daha çok güveniyorum Bora. Eyvallah abi eyvallah. Neyse Bora benim taksi geldi. Görüşürüz nömessiz. Eyvallah abi görüşürüz. Dükkana göz kulak ol ömen diyeyim ha. Hırkız neyim girmesin o ne lan? Bina yüklenmiyor wow. Hırkız neyim girmesin aman diyeyim. Sür ulan nömessiz. Eyvallah abi. Vay be. Adam dükkanı bana emanet etti gidiyor oğlum. Yalnız benim de Kawasaki'yi çalmam lazım. Çünkü malum o şerefsize söz verdim. Hangisini çalsam lan? Gerçi çalmak dediğimiz bir günlük olacak. Yani usta dönmeden ben geri getireceğim bunu. Oğlum Ninja H2R'ı götüreyim değil mi? Aşırı havalı baksanıza. Lan yemin ediyorum müthiş ya, bakar mısınız? İnsan dokunmadan bile zevke geliyor. Acaba bunu gerçekte sürmek, buna sahip olmak nasıl bir şeydir ha? Neyse ki Kawasaki'ye sahip olmanın nasıl olduğunu anlayabileceğiz. Çünkü bir günlüğüne bu bizim. Hadi bakalım. Kawasaki'yi resmen çalıp okula gideceğim ama. O ne lan? Benim scooter devrilmiş. Neyse. Şu kapıyı kapatayım. Ondan sonra eve gidelim. Yarın var ya, kıza resmen şekli koyacağım oğlum. Hadi şurayı bir kapatalım. Okeydir. Hadi bakalım Kawasaki. Oğlum yalnız binalara ne oluyor lan? Haydi gidelim. Eve gitme vakti. Yarın büyük gün oğlum. O kıza, ondan sonra o çocuğa. Herkese göstereceğim. Bora'nın kim olduğunu görecekler. Emir, bu kadar insanı niye buraya topladın ya? Aa, niye olacak hayatım? O rezil yalancıyı rezil etmek için. Güya ninja ile gelecekmiş. Dünkü scooterlı çocuk. Ah Bora ah, ben sana demedim mi dostum? Bulaşma şu zengine diye ha? Şşt, mavi gömlekli. Nerede senin arkadaşın ha? Okula gelmiyor mu yoksa? Ne bileyim lan ben. Emir yeter bu kadar ya. Dağıt şu insanları tamam. Çocuğu rencide etme. Gelemeyebilir yani. Sırf sinirinden söylemiştir, yapma. Olmaz hayatım. Bir laf veriyorsan arkasında duracaksın Tuğçe. Ay çocuğu rezil etme. Sana ne kızım? Sana ne? Mazdrovya biz neyi bekliyoruz? Ay bir tane çocuk motorla gelecekmiş Ninja H2R. H2R mi? H2R'la gelsin bir de yatırıp beni...
Üstümden geçsin. Motor ya hani, iyidir o motor. Üstümden geçsin. Güzel kıvırttın. Sağ ol. Ha, neyse arkadaşlar. Kusura bakmayın, sizi de buraya kadar topladım. Yani bir yalancının ipiyle kuyuya inilmezmiş değil mi? Yok Ninja H2R'la gelecekmiş de. Ay Emir şuraya bak. Hey ulan hey. Selam gençler. Kusura bakmayın biraz geciktim. Ay inanamıyorum. Kawasaki Ninja H2R. Bora gerçekten de ninjan mı var? Yani demiştim. Ne oldu aslanım? Ama bir dakika. Bu Ninja H2R. Bu gerçek değildir. Sahtedir canım bu, inanmayın. Sahte mi? Oğlum artık sallayacağın yeri de bilmiyorsun lan. Orijinal Kawasaki işte. Gençler siz niye toplandınız, hayırdır? Bir tur mu atacaksınız ha? Ey aslında bir tur fena olmaz. Selam, merhaba. Ben Nazdrovya. Ay ben de Mazdrovya. Bak ben cinsle yürüyorum. Ne olur bana bir tur attır. Vay Bora. Ben seni kantinde fakirsin, o yüzden yemiyorsun sanmıştım. Lan senin Kawasaki'n mi var? Ay inanamıyorum. Ben böyle güzel motor görmedim. Arkadaşlar tamam tamam lütfen. Motorun başına yığılmayalım. Ne oldu? Ha ne oldu? Kawasaki olabilir yani. Yok yok. Biz bir iddiaya girmiştik. Neydi? Ben Ninja ile gelirsem elimi öpecektin değil mi? Aa, hiç de öyle bir şey dememiştim. Öyle mi? Tuğçe demiş miydi dememiş miydi? Evet Emir, böyle bir şey söylemiştin. Aa, Tuğçe sen de mi? Hayatta öpmem lan ben bunun elini. Hadi yürü git. Çalmış getirmiş motoru. İnanamıyorum, rezil oldum. Lanet olsun, lanet olsun. Hadi aslanım hadi. Anca gidersin hadi. Vay lan. Bora.
Gel.
Oğlum resmen üniversitenin en havalı çocuğu oldun lan. Ninjan var ha. Gençler, bugün ne dersi vardı ya? Bora dersi falan boş ver de. Bana bir tur attırsana ya. Bilmem Tuğçe, motorlardan korkuyorsun sanmıştım ben seni ya. Allah Allah. Beyefendi, nereden kapıldınız bu izlenime? Ne bileyim yani, böyle bir mesafeli görünüyorsun. Tipinde de pek bir motorcu tipi yok, öyle mi? Yani sen bana şöyle bir tur attır da ondan sonra direksiyona ben geçeyim. Bak bakalım motorcu tipi var mı yok mu? Hay hay, buyurmaz mıydın? Gel bakalım. Gençler biz bir tur atıp geliyoruz, tamam mı? Vay lan, okulun en güzel kızını kaptı ha ninjayla. Ama biz ne olacağız? Bora bize de attıracak mısın? Bakarız gençler. Haydi bakalım. Sıkı tutun Tuğçe. Bu biraz hızlı bir motor biliyor musun? Ay konuşma sür. Hay hay. Küçük hanım nasıl isterse. Ay serseri. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Bora dükkandan bir tane Ninja H2R çaldı. Okula geldi ve onunla millete hava attı. Hoşlandığı kıza da şekli koydu. Arkasına da bindirdi. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.